Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. RACA Coin düşüşleri devam ediyor arkadaşlar. Bu dediğimiz 18-19 bandında güçlü bir desteği vardı. Orayı da kırdı arkadaşlar. 15'lere kadar düştüydü. Gün itibariyle, yani bugün itibariyle 17 civarlarında alım konumlarında geziyor arkadaşlar. Daha önce de belirttiğim gibi o 15-16 seviyelerinde de bir desteği var. Ondan sonra arkadaşlar çok bir desteği yok. Oradan düşerse RACA Coin bayağı bir yıkılmaya, hatta bir sıfır atmaya, silmeye doğru gider. Tersine doğru silmeye tabii arkadaşlar, yani sıfır atma deyince. Şimdi arkadaşlar RACA COİN'DEN güzel haberler gelmeye devam ediyor. RACA Coin biraz Shiba'yı örnek alıyor gibi arkadaşlar. RACA Coin artık ödemeleri Raka ile yapacağımız konusunda bir tweet paylaştı arkadaşlar. Maaşları ve ödemeleri alın sorunsuz ve kolayca diyor. RACA Coin bu konuda kendini geliştirirse arkadaşlar kullanıcı sayısını bayağı arttırır. Raka Coin'e bayağı bir para girer. Bu çok güzel bir haber. Yani Raka Coin'e ödeme yapabilmek, alışveriş yapabilmek. Bu Walmart'la falan da bir anlaşmaları vardı arkadaşlar. Artık o mağazada Raka Coin'le ödeme yapabiliyorduk. Bunlar çok güzel haberler arkadaşlar. Yani bunlar bayağı bir kullanıcıyı kendine çekecek çok güzel gelişmeler diye ben düşünüyorum. Raka Coin'in geleceğinin parlak olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani buradan en az bir 2-0 hedefim benim biliyorsunuz var. Buralar çok güzel konumlar. Yine böyle ileriki zamanlarda baktığımız zaman keşke şu seviyelerden alsaydım dediğimiz zamanlar. Buradan daha da düşebilir mi? Düşebilir arkadaşlar. Kimsenin garantisi yok. Ama buralar zarar ettireceğini ben düşünmüyorum. Yani önemli olan da o zaten. Zarar ettireceğini düşünmüyorum yani buraların, bu seviyelerin. Yani RACA Coin onlara da düşse, bir sıfır da üstüne eklese yine Raka Coin'in buralardan kazandıracağını ben şahsen düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. RACA Coin'le ödeme yapabileceğiz arkadaşlar. Artık maaşları alabileceğiz. Bu çok güzel haber dediğim gibi. Yine bir gelişme olursa sizlere haberdar edeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.